Merhabalar. Şimdi masalımda kendine kitap bakıyor. Hadi kitaplara bakalım.
Çocuklar.
Gösterir misin? Kuzeyimiz de orada. <laughs> Hadi göster bakalım kitapları.
Bakabilir misin?
Nasıl bir şey beğeneceğiz bakalım. Bize o kitabı göster. Neymiş? Ali'nin arabası.
Evet çocuklar. Bir şey soracağım. Bu 3 kat.
Dönme ki görelim biz de. Dönme, böyle dur. Heh.
Bakın bu 3 katlı. O yüzden ben...
Aa, yol.
Evet.
Ali'nin arabası bu yollardan gidiyor.
Evet. Çocuklar bu gerçek değil yani. Bakın şurayı ben göreceğim.
Çok güzel kitaplar.
Dur.
Bakalım başka neler var.
Versene bir kuzey.
Boyama kitapları varmış. Dinozorlar.
Bakar mısınız? Anne bakalım.
Bakalım. Ha, çok güzel. <laughs> Ali'nin arabası o mu oluyor? <laughs> Bakalım.
Anne bana tutar mısın?
Tutarım anneciğim, ver bakalım. Neymiş bu? Yaratıcı boyama.
Bakın.
Bakalım, köprü mü o?
Ve bu da bitti. Ve dur.
Kendin çiziyorsun bunlarda. Öyle boyuyorsun.
Oo.
Çok güzel. 3 boyutlu kitaplar. Evet, göster bakalım hepsini bize. Çok güzel anneciğim.
Durun.
Harikaymış. Deniz kızı da var. Çok beğendim.
Ve bu hikaye.
Kitabın ismine bakalım annem.
Bakın. Yeni karnın oyunları.
Tek boynuzlu at. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın yani bu televizyonlarda var.
Bakalım. Aa, deniz altında diye bir kitap da varmış. Ama bu çok küçükler için sanırım. Çok küçük bebekler için. Evet.
Bunlar yapıştırma.
Evet, bakalım sticker kitabı. Aa, çıkartmıyoruz.
Yani böyle.
Bakalım bakalım. Sticker kitabına bakalım. Lol bebek.
Çocuklar yine aynı. 3 boyutlu.
Bu ne? Ha, ses çıkartıyormuş da galiba.
Durun.
Bence pili bitmiş. Ya da çevirdikçe çıkıyor.
Ne?
Ses çıkıyor galiba bunlardan. Ay, kitaplar çok güzel Masal. Kuzey.
Durun. Aa.
Ha, evet.
Dur. Anne tutsana.
Hadi çevir, tamam.
Anne şunu bir tut. Dur.
Çevir bakalım.
Anne yere düştü.
Tamam, çevir.
Evet, traktör sesi. Basma. Çevir bakalım daha.
Bakayım.
Ha, hep traktörün sesini çıkartıyor anneciğim. Hep traktörün sesi. Evet. Bakalım çünkü çalışkan traktörmüş kitabın ismi.
Aa.
Bakalım yine. Bu kadar. Heh, varmış. Çok çalışan bir traktörmüş bu. Bitti.
Durun daha var.
Kuzeyim, sen onları neden aldın o kadar? Koyar mısın? Koy bakalım.
Çocuklar.
Onlar çok küçük bebeklere kızım.
Göstereyim ama yine de.
Göster bakalım.
Aa.
Çok küçük bebekler için onlar.
Aa. Bakın.
Sesli kitaplarmış. Bakalım dur. 3-6 yaş etkinlik kitapları. Çok güzel kitaplar var. Ha, buraya kadar sizin için galiba.
Çocuklar.
Hadi bakalım.
Oo.
Hı, göremiyoruz, dur. Oo, asker.
Arkadaşlar bu şeyden de vardı.
Evet.
Bakın.
Bakalım, çevir.
Durun. Çok tutamıyorum benim.
Kitabın adına bakalım neymiş?
Dur. Bu da bitti.
Evet, bu da bitti. Adına bakalım kitabın. Kurşun Askermiş. Çok güzel bu da.
Evet.
Bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Şimdi bir tane daha bakalım.
Hadi biz kitap seçelim. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuzey hoşça kalın de.
Bye.
Hoşça kalın.